Seviyorum ama kimi? En tatlı birini. Nasıl anlatsam sana?
Dur! Anlatma bana.
İlk harflere baksana bir ya.
Ne?
Gel.
Sen ne acayip adamsın, nedensiz adamsın. Ne var ya bakayım sen orada acayip acayip.
Öpeceğim.
Kime?
Öpeceğim ya, sen çok tatlı adamsın. Gel öpeyim.
Ya ne diyorum ya?
Öpeyim Erol Taş Baba sana. Bir şey söyleyeceğim ya, bir dakika. Allah'ın emri, peygamberin kavliyle kızınızı oğlumuza istiyoruz biz.
Ne diyorum ya?
İşte gençler arasında anlaşmışlar, böyle konuşmuşlar. Ondan sonra e, görüşüyorlar böyle uzaktan bakışmalar falan. Sen ne yapıyorsun ya? Çık aradan. Çık aradan sen ya. İstemiyoruz seni. Çık aradan, öpeceğim seni. Gel. Öpeceğim gel. Ah! Ah! Ya! İmdat! İmdat! İmdat!
Ne oluyor burada? He? Ha? Aa, bak bak, nikah tatlı şişik ama değil mi? Nikah güzel bak, nikah tatlı.
Dur bir dakika ya. Sev beni. Erol Taş Baba Sami, sev beni Allah aşkına.
Git buradan.
Beni sev ya. Benim sevgiye çok ihtiyacım var ya. Çünkü ben sevilmeyi hak eden ich weiß, aber ich muss hier, ich möchte Elvan und ach, blau gruben sie hier, ich weiß.
Ha. Kafan gözün ağrıyacak. Adam gibi yat.
Ben neredeyim ya? Ne oluyor? Başım çok ağrıdı benim. Of, her tarafım ağrıyor ya. Burası neresi ya?
Ne oluyor?
Ne, ne, neredeyim ben ya? Bütün gece seninle burada mıydım ben?
Ne bağırıyor? Ne bağırıyor kulağımın dibinde? Kızı ben sabah kadar burada seninle beraberdim. Ne bağırıyor?
Bir dakika ya. Ne, ne oldu? Ben hiçbir şey anlamadım ya.
Ulan buradan bir çıkalım. Bir dışarı çıkalım. Ben sana anlatacağım ne olacağını. O zaman anlayacaksın ne olduğunu.
Anlamadım ben işte.
Sami Usta, Pöftoroz Şahin.
Evet.
Bitti mi konuşmalarınız?
Evet.
Şikayetçi misin sen bu Pöftoroz'dan?
Ya, değil.
Değil. İyi. Pöftoroz, sen?
Ee, e, de, yok değilim, ben de değilim ya.
Aferin, aferin. İyi o zaman, öpün bakayım birbirinizi, öpüşün.
He?
Ha?
Öpüşmek, öpüşün.
Ha.
Hı. Aferin. Yanaklardan da. Ha. Aferin, barıştınız. İyi. Bir daha kavga ettiğinizi görmeyeyim. Tamam mı? Ya yakışıyor mu sizin gibi insanlara ya? Sami Usta ya. Yakışıyor mu? Hadi çık dışarı. Şahin çık dışarı. Çık. Pöf.
Teşekkürler.
Yok. Hadi.
Çok sağ olun.
Hadi çık dışarı. Çık.
İyi günler.
Sami Usta. Ya. Ya Sami abi. Ya sen de ver şu kızı da kurtul ya. İnat etme daha fazla yani. Bak sevdalığın önüne geçemezsin. Dağ gibi dursan sevdalığın önüne geçemezsin. Ver şu kızı kurtul. Hem sen bu çocuğun inadından, inadından başa çıkamazsın ben sana söyleyeyim.
Hayatta vermem. Hayatta vermem.